Şavdi gözlerin alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez, olmazsan yanımda. Şavdi gözlerin alev, alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez, olmazsan yanımda. Olmazsan yanımda düşünmek istemem.
Adam burada lan. Oy!
Sensiz bir dakikada geçmez çünkü zaman. Cennetinde hapsoldum, kurtulmak istemem. Hiç işlemem günah, ederim hep duaya. Ettim hep dua, kabul olan tek duamsın. Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın. Karanlıktan korkmam, aydınlığındaysam. Yağmurdan ıslanmam, sen yanımda varsan. Kurtardın dertlerden, yapalım ne dersen. Adımlarım sana doğru koşmayı bırakmaz. Oldum sanki sersem, aşkın delisi resmen. Bu kaleyi
Kamyon arkası, kamyon.
90 vurdum.
Kamyon nere lan?
Kamyon
Kanka, <laughs> kamyon nasıl bir info kanka?
Onun kamyona benzeyen bir yanı mı var?
Acaba?
Gözümden kimse kaçamaz.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
5 mermi.
Kardeşim benim bir mermi iki mermide neler yaptım bilmiyor bunlar tabi. Eyvallah.
İzlemedim bu arada.
Tamam. 50 kuruşum bende kanka.
50 kuruşa ne yapsın kanka? Sakız bile 75 olmuştur herhalde.
Ne bileyim kanka, 50 kuruş yazıyor.
Vizyonsuz işte, 50 sent yazsaydı bari, hep yükseliyor abi.
Değil mi?